Bir nostalji yapmak istedim. Hatırlayanlar olacaktır bu kıyafeti, bu ses tonunu, bu girişi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün globalde ilk ona girdiğimi nasıl anlatacağım? Bir efsane geldi geçti dersiniz YouTube. Son kez bootcamp'e atlıyoruz. Hatta başlığa da yazarız. Dünya ikincisi son kez bootcamp'e atladı. Vay be. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Herkese selamlar, merhabalar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere birkaç gündür video atmıyorum. Bunun sebebi canlı yayına gelenler bunun sebebini bilecek. Bazı durumlarda canımı çok sıktılar. Ee, bu çekiliş olayından dolayı. Harbiden canımı çok sıkındı. Böyle modum hiç yerine gelmedi. Video çekemedim. Lan konuşmayın bir dakika, susun bir. Ben bir şey konuşuyorum takipçilerimle. Dostlar bu son videom. Bu son bootcamp atlayışlarım. Ama bu telefonla tabii ki de. Clickbait değil. Gerçekten öyle. Hafif de clickbait olabilir. Bu arada bir de challenge yapmayı düşündüm. Dedim ki Show dedim, madem telefonla son oyunun son videon, gel dedim ilk bulduğun silahla insanları öldürmeye çalış. Böyle bootcamp'e atlayacağız, öleceğiz, atlayacağız, temizleyeceğiz. Öyle sohbet tadında bir video olacak arkadaşlar. Bu arada gerçekten video çekmeyi çok özlüyorum. Hani inanın çok özlüyorum. Öyle böyle değil. Sizlerle böyle iletişim halinde olduğum, olduğumu hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Hele inşallah. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ufacık bir ricamdır. Dilenciniz değilim ama bir beğeninizi. Buradan Oryx'e selamlar. Çünkü vektörün gücü adına. İlk bulduğumuz silah vektördü. İkinci silahımız da vektör oldu. Buralar karışacak vaziyet alın arkadaşlar. Flexat. Yalnız vektör Ahmet Aydın. Kardeşim buralar yavaş gelin lan. <laughs> Evet. Vektör, vektörün gücü abi. Vektörle de böyle de bir vs dört atarsınız arkadaşlar. Ama dokuz milimetre lazım. En sevdiğim M M dokuz milimetre. Lütfen yanlış anla, bak yanlış anlaşılmaları çok. Bu arada bir şey soracağım dostlar. Bu yeni bir TikTok hesabı açtım. Evet biliyorum TikTok'u sevmiyorsunuz. Çok cringe içerikler var. Bence de bu arada evet kesinlikle öyle. Cringe TikTok. Kurtlar Vadisi müziğiyle adam vuruyorlar falan, baya komik. Ama öyle şeyler yapmayacağız. YouTube'dan içerikler alıp atacağız. Eğer TikTok kullanıyorsanız, varsa öyle şeyleriniz. TikTok'u değiştirmeye geliyor Şahmeran. Bu arada bu videoya yorum atan kardeşlerim arasından da normalde yapmayacaktım. Sadece e, video ile alakalı yorumlarınızın yanına Instagram adresinizi yazın. Bir bakmışsınız hesabınızda U Ç var. U Ç at abi demenize gerek kalmıyor. Şurada da fight var. Demek ben en çok fight severim.
Oğlum bak vektör var elimde, yaklaşmayın yaklaşmayın. Yaklaşmayın lan. Arkadaşlar vektör dedi, ben en çok bilirsiniz vektör severim. Bu arada vektör harbiden çok güçlüymüş lan. Telefonla son son konuşalım, muhabbet edelim, sohbet edelim. Maksadım bu, tamamen bu, başka hiçbir şey değil. Son son bakalım bir şöyle. Üçlüde falan var mı birileri? Şuradan bir ses mi aldım? İnceden inceden. İnceden inceden. Buradan bir ses almışım. İnceden inceden. Evet bakalım ikinci silahımız ne denk gelecek? Bu challenge gibi challenge. Hadi girelim, let's go. Dostlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Çok ince, çok ufak. Sizin attığınız bu beğeniler neden beğeni istiyorum biliyor musunuz? Ne kadar çok videoya beğeni gelirse o kadar beni tanımayan insana öneriyor. Hani abi sen, seni destekliyoruz, yorumlarda çok görüyorum. Allah hepinizden gerçekten razı olsun. Çok cana yakın, çok samimi insanlarsın. Ben sizi o yüzden seviyorum. Siz de beni muhtemelen bu yüzden <laughs> seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden beğeni atmayı unutmayın videoya ki biz de büyüyelim. iki milyon olup Kozmik Karınca abimi geçmek istiyorum lütfen. Bu geçemeyiz de o, o bir yalan. Çao kandırma kendini birader. Bu arada size bir tane anı anlatmak istiyorum. Hazır böyle bootcamp temizliyorken böyle keyifli keyifli arkadaşlar. Bir günü böyle çarşıya gideceğim. Otobüs bekliyorum. Bunu YouTube'da yapmak çok büyük saçmalık biliyorum, anlatmak. E, otobüs bekliyorum. Bir tane amca geldi. Durduk. Yeğenim dedi nereye gidiyorsun bakım dedi. Dedim amca dedim çarşıya doğru gideceğim, işim var. Kitapçıda çalışıyorum o zamanlar. Atla götüren benim de yolum o taraf dedi. İyi bindik. Tam dayı yeğen ilişkisi böyle. Hani adam baban nereli, memleket nere, o ne bu ne böyle soruyor böyle ama. Dedim çok samimi, çok cana yakın bir insan. O zaman da tabii küpe falan var bende. Artık takmıyorum. Şey yaptı böyle, incem. Ya sen öğrenci adamsın dedi. Al dedi şu altmış lira lazım olur dedi. Ya dayı dedim almam, hayır istemiyorum. Hani böyle beleş para sevmem ben arkadaşlar. Emek verilmeyen dilenci değiliz, bir şey değiliz. Allah'a çok şükür elimiz kolumuz tutuyor. Neyse. Ondan sonracığıma bu dayı dedi ki tam arabadan ineceğim. Almadım parasını bu arada. altmış lira vermişti. Ee, parayı aldım ilk başta. Şöyle almadım dediğim şu. Lan oğlum bir saniye, adamlar geldi muhabbetlerin arkadaşlar. Bu M dört mü? M dördü alırım. Anlatacağım arkadaşlar. Önce bir şurayı temizlemeye çalışalım. Lan lan lan. Oğlum.
Buralar çok karıştı arkadaşlar. Bunun silahını almam lazım, diğer silahını. Ben ne buldum oğlum? Ben niye? Oğlum challenge gitti ya. Gidip o Thompson'ı yeniden alacağım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Bu arada muhabbet de kaçtı gitti ya. Bir dakika bir tutalım beni. İşte neyse. Oğlum basıyorlar burayı. Tam arabadan ineceğim gideceğim altmış lira muhabbet falan derken beni öldürecek bunlar ya. Kafaya koymuşlar abi. Arabadan ineceğim, bana adam dedi ki sen de dedi sevişmeyi dedi öpüşmeyi bilir misin dedi. Ulan hayatımda belki de en korktuğum an olabilir ya. Allah geldiler. Vallahi geldiler yeğenim. Yeğenim geldiler, altmış lira verecekler bana. <laughs> Abi çok sıkıntılı bir dönemdi. Nerede lan bu? Oğlum neredesin lan? Bu arada benim şarjım bitiyor. Bir saniye şunu şarja takmam lazım. Gerçekten böyle de saçma bir anıydı. Bunu dinlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Siz siz olun. Dayıların arabasına binmeyin. Ah be. Ben o taraf hiç sesini almadım ya. Siz siz olun altmış liraya kimsenin <laughs> arabasına binmeyin. <laughs> altmış lira sıkıntılı bir rakam arkadaşlar. Ve ben daha demin challenge'ı kaçırdım size dayının muhabbetini anlatacağım diye. Dayı Allah belanı versin, bu videoyu izliyorsan sen şerefsiz. Bir de çoluğu çocuğu vardı adamın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir gün lise zamanında bir tane arkadaşıma, böyle kız arkadaşımla tartışmıştım. Ya kız bayağı bana sövmüştü, ben kıza sövmüştüm. Tabii ergenlik zamanları arkadaşlar, yani çok da şey yapmamak lazım. Bakın bu bunu iyi dinleyin. Bu muhtemelen hayattaki bütün şansımı ben burada kullandığım için çok şanssızım silah konusunda falan. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Neyse işte tartıştık ettik. Ben lise, lise iki mi lise bir miyiz neyiz o zamanlar. Bayağı kıza, kız benim anneme, ben ona sövüştük bayağı. Er, çocukluk zamanları siz yapmayın arkadaşlar, ben, sakın yapmayın. Neyse kızın da sevgilisi endüstri meslekte okuyormuş, son sınıfmış. Maga be. Ben bunu duydum zaten, korku almaya başladı ama şikayet etmez dedim. Söylemez herhalde dedim. Öğle arası bir oldu. Herkes geliyor, Ayaz Ayaz diyor. Ayaz, Ayaz. Ne oldu? Endüstri meslekten geldiler kanka, kapıda seni bekliyorlar öğle arası. Vicdansız çıkışı bekle bari. Kopek. <laughs> Neyse. Yani gittim mi yapacak bir şey yok ya. Ya yiyeceğiz de ya yiyeceğiz. Q B S buldum bu arada. Çok tatlı oldu. Ben dedim ki ya iki üç kişi gelmişlerdi zaten lise sonlar. Bunlar benim ağzıma tükürür bırakır. Bak şimdi adam buraya atladığı gibi ölecek. Adam buraya atladı ve öldü. Ne oldu kardeşim? Bir şeye ihtiyacın var mı kardeşim? Neyse ben şeye doğru bir çıktım. Kapıya doğru, okulun kapısına doğru. Allah Allah dedim. Ya bayağı bir kalabalık var ama hani dedim herhalde olayı duyan toplandı. Arkadaşlar.
Hiç alakası yok. Adam yirmi beş otuz kişi toplayıp gelmiş lan. Lise ikideki çocuğa hayvanat. Bunlar geldi. Kapıya çıktık. Abi ama beni bir korku aldı. Bak kavgadan korktuğumdan değil. Ben altı yıl dövüş sporu da yaptım. Bunlar hiç önemli değil. Ulan adam çekti beni. Girdi koluma. Tam okulun köşeyi döndük. Adam böyle tam elini falan kaldıracak. Benim babam özel harekatçı arkadaşlar. Aramızda kalsın. İki tane özel harekatçı resmi kıyafetle falan geçiyordu oradan. Dedi ne oluyor Ayaz burada dedi. Ben de ama çocuğuz abi daha. Dedim abi beni dövecekler abi. <laughs> Bunları çektiler köşeye dedi. Siz hayırdır lan. Hayattaki bütün şansımı burada kullandım arkadaşlar. Şu an mesela burada ölmemin sebebi o olacak muhtemelen. Ya duvar arkasında ölmek nedir ya? Hayattaki bütün şansımı burada kullandım arkadaşlar. Şu an mesela burada ölmemin sebebi o olacak. Bu arada dostlarım videoyu hala beğenmediyseniz iki saniye durdurun ya da durdurmanıza gerek yok. Aşağıdan bir tane tuşa basacaksınız. Çok bir şey istemiyorum sizlerden. Canınızı yerim. Yani bir de bir de yorum atarsanız daha çok canınızı yerim. Çünkü yorumlarınız çok çok önemli. Yorum ve beğeni gerçekten önemli. Yani etkileşim sağlıyor arkadaşlar bunlar. Hani ben bunların delisi manyağı değilim. Ama bu bizim kanalımızın gelişimi için gerçekten çok önemli. Hani yorum, beğeni vesaire onlar. Neyse öyle işte arkadaşlar. Destek olmak isteyen içinizden geliyorsa falan. Bundan önceki videoda dört bin tane yorum vardı. üç bini kahmeran, şahmeran kalpti ya. Canını yediklerim ya. Bu arada eleştirisel yazılar da yazabilirsiniz. Ben yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani abi bak şunu yapamıyorsun. Şöyle yapman lazım kardeşim. Bence böyle yapsan daha iyi olur. Abi şöyle olur. Yani benden büyük abilerim kardeşlerim de S on iki K buldum ya. Abi böyle saçma bir video olur mu ya? Bir tane düzgün silah S on iki K'yı saymayalım. Bundan sonrakini sayalım. U M P. U M P okeyim. Sinir sistemi bozuldu chat. Chat demişim. Alışkanlık oldu yayınlardan. Hadi köyünüze. Yallah lobiye. Allah lan. Beni sinirlendirmeyin. Vallahi bak oynamaya bir başlarsam burada. Yalnız bir şey arkadaşlar Beril'i alabilir miyim? Rica etsem Beril'i, Beril'i almama izin verdiniz değil mi? Siz, siz izin verdiniz bence. Ben sizi seviyorum. Bence izin vermişsinizdir.
Vururdum, vururdum. Canı bir de daha önce de vurdum bunu. Bu ne oluyor? Beril'in saydığına ne oldu? Hayattaki bütün şansımı burada kullandım arkadaşlar. Şu an mesela burada ölmemin sebebi o olacak. Ulan bir gün biz de acaba çok merak ediyorum, elli bin beğeni alabilecek miyiz be? elli bin. Abi insanlar alıyor bunu ya. Başlığa da şey yazıyoruz değil mi? Eski dünya ikincisi son oyun. Madem böyle izleniyor videolar, ben de bir milyon izleneyim böyle başlık atıp. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Linçler misiniz beni de? Hadi güzel bir silah ver. Vereceğin silaha tüküreyim. Vereceğin silaha tüküreyim. Burası olmaz arkadaşlar. Oğlum bir şey söyleyeceğim artık, mermi ver. Silah yok. Mermi hiç yok. Kolsuz Nubis Nubis Star. Sana iki yüz I Q bomba atayım mı? Ah be. Yallah köyünüze. Peki bir şey söyleyeceğim. Köyünüze diyoruz ya, ayıp oluyor mu acaba? Hani köyü kötü anlamda söylemiyoruz ama bir alışkanlık olmuş hani böyle birini vurdum yallah köyüne, yallah lobiye. Arkadaşlar yani kötü anlamda demiyorum ha, yanlış anlaşılmasın bu, kurban olayım. Ah be, şeyi vuramadım. <laughs> Yallah lobiye. Beni kurtardı diğer adamlar.
Hadi be, aa YouTuber'mış lan. Cemaati Müslim.
Was
Şahmeran Y T A konuşuyor.
Ayrıca kim be? Şahmeran seni koyayım ben.
Küfür ba... Lan! Neden küfür ediyorsun ya? Sen bir kızsın. Sen bir... Ya bak erkekler de etmesin ama abi kızlara hiç yakışmıyor ya. Diyeceğine, deyip diyemeyeceğine, bilip bilemeyeceğine. Ya erkek erkek de etmesin. Bu kız erkek olarak ayırmıyorum. Ya ben ne yapmış olabilirim bu insana diye düşünüyorum artık. Düşün Allah düşün. Beynimden çıkmıyor düşünceler. Yok mu gelen hani küfür ediyordunuz? Bana bana bak. Kardeşim uçakta sövenin aşağıda özrü kabul olmaz demişler, biliyor musunuz? Bunu da ben uydurdum şimdi. Hadi eyvallah. Zina uya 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 uya. Zina uya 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 uya. Bu değildi herhalde. Demek sizsiniz o küfür edenler. Gel bakalım aşağıdan. Ha, beni mi öldüreceksin sen? Sen beni mi öldüreceksin? Beni beni beni. Bihter'ini. Yok Şahon'u. Pardon, kafa başka yere gitti arkadaşlar. Bihter mihter ne alaka bilmiyorum. Ha, sesiniz çıkmay. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aç sesi aç. Mikini aç mikini. Aç mikini mikini aç. Hepiniz özür dileyeceksiniz. Bir daha da sövmeyeceksiniz insanlara. Gel buraya gel. Özür dile benden. Gel aç mikini. Mikini aç. Şşt, bak buraya. Aç mikini. Aç lan mikini. Oğlum bana o küfür edeni bulacağım ben. Aç şu mikini. Hmm. Nedime Kurt öldü. Burada mısın? Pişt, alo. Mikini aç mikini. Alo. Bir nostalji yapmak istedim. Hatırlayanlar olacaktır bu kıyafeti, bu ses tonunu, bu girişi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün globalde ilk ona girdiğimi nasıl anlatacağım. <laughs> Bir efsane geldi geçti dersiniz YouTube. Son kez bootcamp'e atlıyoruz. Hatta başlığa da yazarız. Dünya ikincisi son kez bootcamp'e atladı. Vay be. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Yani o videoyu daha dün gibi hatırlıyorum çektiğimi. Hatta bakın roleplay'ini yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün global ilk ona nasıl girdiğimi anlatacağım. Bak ses tonu da böyle utangaçlıktan. Allah yolumuzu bahtımızı açık etti de sizler sayesinde buralara geldik. Oynayışımız sayesinde değil. Evet, dünya ikinciliği zamanında gerçekten çok çok daha iyi oynuyordum. İmkanlarım yokken daha iyi oynuyordum. Şimdi tekrardan sizler için iyi oynamaya başlayacağım. Sık sık antrenman yapacağım. <clears throat> Evet, düşüşteyim. Çok farkındayım bunun. Hazır mısınız roleplay'e? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün global ilk ona nasıl girdiğimi anlatacağım. Donald Trump mıydı o? <laughs> Şimdi doları düşür diyorum değil mi? Gene mi vektör? Kardeşim artık eski dünya ikincisi yok ha. Haberiniz olsun. Yeni Şahmeran bu. Evet, adama yumruk atayım ama. Bu kadar gaza geleyim, adama yumruk atayım. Çünkü bu dünya ikincisi olmak bunu gerektirir. <laughs> Silahı elimden bırakmışım. Canım sağ olsun. Canınız sağ olsun. Dostlarım, bu da böyle değişik sohbet tadında bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bizlere destek vermek için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Telefonla son video için hoşça kalın.